Evet, ilk yürüyüşümüze başladık. Nadi Yöntem rehberliğinde. Nadi abi sağ olsun bizi Kayaköy'e, Fethiye'den oradan da Ölüdeniz'e götürecek. Nadi abi burada. Hemen burada mezarların baş mezarları gördük işte. Buradan yürüyeceğiz. Böyle. Evet, şurada mezarlar. Evet.
Bunlar şeydi bak. Bunlar imarı da. Bunlar şeydi. İki beydi bunlar.
Aha.
Şimdi iki beyni aldılar ama başları yapmayı görüyor musun? Yani hemen hemen şuralar gibi olur yakında burası da.
Her yere ev yapıyorlar diyorsun.
Aynen abi işte konut ihtiyaç.
Valla ihtiyaç var. Bizim de bir evimiz olsa güzel olur.
Olur, olur ya olur ya.
Evet, Deboy mevkine geldik. Yukarıdan Fethiye görüyor. Şurada Rumlardan kalma bir kilise var. Burası eskiden düğün salonuymuş. Belediye yıkmış burayı. Böyle. Burası şu an restore ediliyor. İşte kaleyi görüyoruz. Az önce yolda köpek yürüyen birine saldırdı. Evet, sokak köpeklerine, başıboş köpeğe karşıyız.
Belediye.
He.
Kendini.
Zaten yarın mesaideyim.
Bu şey Osmanlı sarnıcı.
Sarnıç bu.
Sarnıcı, su sarnıcı.
Ha. Yoldan çıktık bu arada. Şuradan kameraların oradan yürümeye patika yoldan devam edeceğiz. Böyle.
Kayaköy görmediniz.
İp var mı Karabıçak?
Evet, çıkma çeş çeşmesinde mola verdik.
İpçağız var mı bir?
Tabii dikine tırmandığımız için biraz
Maşallah sulara bak koy.
yorulduk.
O sular geçsene.
Ya evet değil.
Ama yeşilliğin içinde tabii güzel oluyor.
Zahmet olsun, olsun.
Cumartesi pazar olduğu için Kayaköy yolu biraz yoğun.
Var mı ipçağız? Yok la.
Evet, tırmanışa devam ediyoruz. Gerçekten güzel bir yol. Yolda böyle devrilmiş ağaçlar falan var. Böyle buradan manzarayı görüyorsunuz zaten.
Evet, bir başka devrilmiş ağaç. Böyle güzel de oluyor böyle altından geçerken. Değişik. Şöyle biraz fantastik oluyor bu yol. Şurada devrilen bir ağaç var.
Olmaz.
Ha. Böyle. Evet, yolda papatyalar var. Böyle çok güzel. Evet, Kayaköy'e geldik. Bu eski bir su sarnıcının içini ve su depolayıp kullanıyorlarmış.
Bu böyle değil de bu bunu sıvamışlar.
Evet, bu üzerine sıva çekilmiş. Bu orijinali. Altı zaten belli oluyor. Evet, kaktüsü görüyorsunuz. Muhteşem ya. Şurada zeytin ağacı. Görüşürüz keçi. Ağacın rengi muhteşem. Yaşayacaksan burada yaşayacaksın. Bu az önce gösterdiğim kaktüslerin meyvesi oluyor. Yaza doğru çıkıyor. Onları böyle kesip yiyebilirsin. Tabii elimize alınca dikkat edeceğiz. Zeytin ağaçlarını görüyorsunuz. Ama elinize kaktüs dikenleri batarsa süngerle çıkartabilirsiniz. Tarar gibi. Şurada eski bir Ford Taunus kümes yapmışlar.
Kümes.
Çiçek Abbas'ın Ford Taunus'u. Ford Taunus diyorum. İşte Ford minibüs. Ha, muhteşem ya.
O turizm gelince şimdi tamam ama adamlar biraz yer sattılar, tarla sattılar, öyle zengin oldular.
Evet abi. Nadi abin anlatıyor işte buranın tarihini. Burası eskiden akarsu olmadığı için böyle tarım açısından çok zengin bir yer değilmiş.
İnsanlar geçinmek için ya okul okuyorlarmış ya da Fethiye'ye gidip berber, kuaför o tarz bir zanaatla uğraşıyorlar. Ne yapsınlar? Ama şimdi tabii ekonomi imkanlar, teknoloji gelişince şimdi tabii sondaj vuruyorlar. Yani bu Kayaköy'e gelince aman ne zengin yer. Her zaman böyle zengin değillermiş. Tamam mı? Garibanlık çok çekmişler. Bu arada karşıda kaya mezarlarına geldik. Muhteşem bir yer. Şimdi oraya çıkacağız. Nadi abi de burada. Evet. Gerçekten muhteşem yapılmış bir yer. Şurada yazıtları var. Oo. Biraz şunların içine bakalım. Bunları zamanında böyle biraz bak üst tarafları ters çevrilince gemi gibi oluyor. İşte tufan veya bir şey olunca işte dirilecek şahıs ve içine binip gidecek gibi bir mantalitesi var diye böyle bir şehir söylencesi mi diyelim. Eski bir şey. Her yer papatya dolu. Evet, eski bir mezar yapılmış. Gördüğünüz gibi. Bu yüzden klasik tarzda genelde üçlü oluyor. Ve ikili, ortaya kemikler sonra konuyor. Ve eşyalarını koyuyorlar. Burası da öyle. Bu üçlü yapılmış. Burada herhangi bir yazıt. En azından şimdilik görmedim. Öyle. Sonra burada var. Üç kişi. Ay. Evet.
Şurada eskiden bir yazıt olabilir diye düşünüyorum. Böyle. Şurada sakız deneme bahçesi diye bir şey yapmışlar. Büyükşehir Belediyesi'ne ait. Yani bir bitki denemesi yapıyor. Böyle. Evet, Kayaköy'e geliyorsanız bunu da görün. Güzel.
Neyse. Ne badem mi yoksa? Badem olabilir. Badem badem.
Bu ağacın badem ağacı olduğuna karar verdik. Köyde yürümeye devam ediyoruz. Hava çok güzel. Tabii yazın burada böyle rahat yürümek herhalde imkansız çünkü çok sıcak olur. Burası Kayaköy'ün kahvesi. Böyle. Tabii balıkları sorduk. Her pazar balıkçı geliyormuş.
Buradan gitti mi şey Afrika Manastırı Kemer plajı.
Evet. Bu yoldan Afkule Manastırı'na gidiyor.
Ne diyecek bu, bu, bu ne bilgi verecek bize?
Çektim abi, onu bir Yunanlı'ya göndereceğim.
Ha aynen.
Burası eski Rum çeşmesi. Şurada tarihi okuduk on on bin dokuz yüz on iki diye. Bu yazıyı tercüme ettireceğim. Yunanlı biri bulursak bir gün. Ve Latince okumayı bilen. Burası Kayaköy'e giriş. Eski çeşme. Yani oradan gireceğiz. Bu muhteşem güzelliğin içerisinden görüyorsunuz değişik değişik. Arı ne güzel çalışıyor. Çok güzel bir arı. Kayaköy'e doğru gireceğiz. Karşıda görüyorsunuz zaten evleri. Eski Rum evleri olduğu gibi bırakılmış.
Evet. Orijinal bir Rum evinin önüne geldik. Uzun süre burada yaşayan varmış. İçeri girdik. Korunmuş. Evet, gördüğünüz gibi taş evin üstünde böyle bir delik var. Eski orada yanda bulunan evin sarnıcı. Aynı şey burada da geçerli. Şurada görüyorsunuz deliği. Şuradan su böyle şu kanal aracılığıyla geliyor. İşte şuraya giriyor. Bizim Diyarbakır'da da aynı sistem var zaten. Benzer en azından. Değirmenlerde falan var. Kayaköy'ü görüyorsunuz.
Dolapları görecektin. Büyüklüğü görecektin.
Dolaplar var mı içeride?
Aa, on numaraydı ama işte.
Evet, burası orijinal olduğu için içerisi.
Evet, orijinal, evet.
Burada yazın boncuk falan satılıyor. Şansımıza kapalı. Kilitlenmiş. Eski evlerde klasik içeride dolap yerleri var. İşte kısmet bir dahaki sefere görürüz. Tabii burada eski bir manastırı görüyoruz. İçerisi harikaydı. İleride örneğini tekrar çekeceğim. Üstte kiremitleri köylüler lazım diye işte almışlar. Bu yüzden de içeriye tabii su falan girmiş. Zarar görmüş diye düşünüyorum. Şurada da bir kilise örneği var zaten. Hemen yakın.
Çok resim var. Resim hepsi kayboldu. Biliyor musun? Bak çok resim vardı. Hepsi şey olmuş. Zaman, zamanla kaybolmuş. Biliyor musun? Bak şurada bir şey varmış.
Evet.
Almaya kalkmışlar, parçalamışlar. Şurada. Biliyor musun? Şurada varmış bak bir tane. Resim var yine orada belli olmuyor. Yukarıda görüyor musun? Komple resimmiş burası.
Evet. Eski Ortodoks kiliseleri hepsi resimli oluyor ister istemez.
Yani.
Bunlar zamanla ya sökülmüşler ya da tahrip uğramış iklim şartlarıyla.
Şurada herhalde mum yakıyor herhalde şey. Papaz efendi şurada.
Şurada mum noktası var.
Yok.
Evet.
Acaba öyle mi?
Belki. Şurada Taksiyarkis Kilisesi var.
Yani zıplayarak içine girebilirdik ama kapatmışlar güvenlik nedeniyle. Burada bir tane de şapel var. Bol miktarda. Gördüğünüz gibi bir sürü ev var. Bence Kayaköy insanın gerçekten ölmeden önce görmesi gereken yerlerden biri. Çok güzel. Değişik bir tarih, geçmiş ve de geleceği izler. Muhteşem bir yer. Şu aşağıda tuvalet gözüküyor. Tuvalet de tabii ki dışarıda. Eski köylerde olduğu gibi. Ölüdeniz'e doğru tırmanmaya başladık. Yolda kekikler var. Şurada gördük. Şey atabilirsiniz. Şurada da bir sarnıç var. bin dokuz yüz yirmi altıda herhalde mübadele yapılmış. Burada üç bin tane ev var. on bine yakın kişi şey yaşıyormuş burada o zaman. İşte şu anki durumu. Demek ki devam etseydi burası il gibi bir şey olurdu. Nüfusu da şimdiye yüz iki yüz bin olmuştu. Evet. Tarih. Evet, Kayaköy'den yukarı doğru çıktık. Ölüdeniz'e doğru gidiyoruz. Tepeye çıktık. Yolda bir sürü işaretlenmiş yerler var. İki yol yürüyüşçüleri koymuş. Onu takip ederek de buraya gelebilirsiniz. Evet, muhteşem bir manzara.
Evet. Hadi size de.
Evet, inmeye devam ediyoruz. Bu da Likya yolu yürüyüşçülerinin bir izi. Aşağıda bir sürü plaj var. Harika bir yer ya.
Bu arada bu da bir sarnıç, yolda görürseniz. Nedir bu diye. Şimdi güzellik devam ediyor. Her yerde.
Öğrenirsin. Hiç sıkıntı yok.
Çok güzel. Saint Nicholas Adası karşısı. Evet, inişe başladık. Bu arada buraya gelirseniz lütfen burada sigara içmeyin. Tamam mı? Bir kıvılcım ormanları yakabiliyor. Sonra o yakılan yerlere imar geliyor biliyorsunuz. O yüzden sigara içmeyelim. Bir de buraya bot giyerek gelin, daha iyi olur. İnerken daha sağlam inersiniz. Karşısı Ölüdeniz. Böyle yolda ağaçların devrildiği yerler var. Hortum geçmiş belki de. Öyle kesmişler, yol açmışlar. Ölüdeniz'in yan tarafına geldik. Havalar daha tam ısınmadan suya girenler var şurada. Ama burada da her türlü yüzülür. Cennet gibi.
Evet, Ölüdeniz paraşütsüz olmaz. Bir tane de iniyor. Oo. Yavaş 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 yavaş. Vallahi adam indi. Ee, nihayet aşağı inebildik. Karşıda Ölüdeniz. Millet şimdiden yazı getirmiş. Eğlenenler, suya girenler. Görüyoruz. Evet, yirmi yedi bin adımla yürüyüşümüzü noktaladık. Arkamızda Ölüdeniz. Evet, bir dahaki sefere başka bir rotada görüşmek üzere.